Bir gün evde otururken mesaj geldi bak birden. Açtım gönderen sevgilimden. Demişsin sıkıldım senden, bitsin artık harbiden. Hiçbir şeyin sebebi yokken. Okurken yazılanları gözlerim dolu yaşlı. Kabullenmek zor ayrılığı. Kalbimde başladı ağrı, inan çok derin sancı. Kaplayıverdi her yanımı. İçimde var bir sıkıntı, hemen çıktım dışarı. Saat gecenin bir yarısı. Sokakların karanlığı, tenhanın ıssızlığı. Yüreğimde var bir sızıntı. Bu ayrılık koydu bana, gittim ben kapısına. Alkol de var biraz kafada. Sinirle vurdum kapıya, kız çıktı dışarıya. Ne oldu Ramo söyle bana. Bir de utanmadan soruyorsun ne oldu diye. Bir şey yok demek isterdim de. Demek ki bir şey var bende, geldim ben de evine. Karakterine tükürmeye. Nasıl konuşuyorsun benimle sen, çirkinleşme. Bitirdim ilişkiyi diye. Uzatmayalım Ramo, bence sen çek git evine. Daha çıkma sen de önüme. Elimi kaldırdım tam vuracakken suratına. Acı hissettim sol yanımda. İçimde birazcık daha aşk varmış ulan Allah. Mutluluklar dilerim sana. Semtime geri döndüm ben, alkole devam ettim. Sabahlar olmasın istedim. İçimdeki aşkımı ben nedense bitirmedim. İstesem de bitiremedim. Aşkların sonu nedense hep acı, hep de hüsran. İnşallah bana döner devran. Ne olursa olsun inan ölsem benim aşkımdan. Sana dönmem ulan tekrardan. Lay la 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay.